Cenab-ı Allah dedi ki, şeytandan Allah'a sığınıyorum. Kiminiz kiminize düşman olarak hepiniz oradan inin. Adem de, eşi de, şeytan da, hepsi. Artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Kim benim hidayetime uyarsa, Mehdi'me uyarsa artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmaz. Tabi ayette gelecek peygamberlere işaret var. Mehdi'de işaret var. Ama ayetin ebcedi tek bir ayette ebced var. bin dokuz yüz seksen iki yılını veriyor. Kim benim hidayetime, Mehdi'me uyarsa artık o şaşırıp sapmaz. Yani şaşıran, sapan deccaliyetin eline düşmüş oluyor. Mehdi'ye uyan da Allah'ın Hadi isminin tecellisine uymuş, hidayet bulmuş oluyor inşallah. Ve mutsuz olmaz, neşeli ve sevinçli olur. Deccaliyet mutsuzluk getiriyor. Üzüntü, acı ve elem getirir. Mehdiyet neşe, sevinç, candanlık, dışa dönüklük getirir. Kim benim hidayetime uyarsa diyor Allah, şart olarak onu veriyor.
İnşallah.
Ahir zamanda hidayet nedir? Kur'an'dır. Kur'an'a uymaktır. Mehdi ne yapacak? Kur'an'a davet edecek inşallah. Artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Yani mutlaka peygamberler gelecek. Ama burada tabi ayetin ilk anlamı artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Ee, bu birçok peygambere baktığı gibi alenen Mehdiyet'e de bakıyor inşallah. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse, yani Allah'ın kitabından yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır. Artık diyor Allah sıkıntı veririm. Psikolojik gerilime düşer. Sürekli bunalır, sıkılır. Sıkıntıdan dolayı uyuşturucu içer, sigara içer, alkol içer, bu, kurtulmaya çalışır. Fakat kurtulamaz. Bak kim benim zikrimden yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır. Ekonomik yönden de çökertirim, ekonomik kriz meydana getiririm diyor Allah. Ekonomik krizin nedenini de açıklamış oluyor.